Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Yoru'nun yeni portal bug'unu göstereceğim. Bu portal bug'u aslında kolay. Yani bu ışınlanma küresini buraya atıyorsunuz. Buraya gelip zıplayarak E'ye basıyorsunuz. Olmadı. Bir saniye. Böyle dostlar. Yani tam zıpladığınızda E'ye basıyorsunuz ve düştüğünüzde portalın içine girmiş olursanız portalın direkt önüne atıyor sizi. Bu da rakiplerinizi beklenmedik bir duruma sokabilir mesela. Sizi adamlar burada bekliyordur. Portal sesini duymuştur, geliyordur. Portal kapı sesini açılmasını duymamıştır ama siz zaten öndesiniz. Buradayken gelip burada pusabilirsiniz ve adamlar geldiğinde onu indirebilirsiniz gibi taktikler ortaya çıkarabilir. Bu da size üstünlük sağlar. Yani bu taktiği veya bug'u kullanabilirsiniz. Ama bug'sa kullanmamanızı öneririm. Sıradaki taktiğimize veya bug'umuza geçelim. Evet dostlar, ikinci taktiğimize veya bilgimize geldik. Bu daha çok bilgi üzerine. Çünkü hani Breach'in bir özelliğini göstereceğim. Breach eğer E atarsa ve portala girerse kendisi E'sinin, yani herhangi bir E'ye yakalanmıyor. Kendi E'sine etkilenmiyor Breach. Yani eskiden, yani Breach'i güncelleme gelmeden önce oynayanlar bilir zaten. Breach E'ye eskiden yakından atarken yani şuraya kadar da atardı. Eskiden bu kadar uzak atmazdı. O zamanlar üstüne girdiğinizde yine sarsılmıyordunuz. Bunda yine aynı şekilde hala sarsılmıyorsunuz. Onu göstereyim dedim. Şimdi bir daha gösterelim. Sarsılmıyorsunuz. Şimdi bir tane daha göstereceğim aynı şekilde. Bir işte gösterdiğim taktik aynı zamanda Omen için de geçerli. Omen da kendi köründen etkilenmiyor. Hemen göstereyim onu da. Şöyle atıyorum. Etkilenmedim. Bunun gibi. Bir daha göstereyim hemen. Biraz daha havadan atalım da. Etkilenmiyorum. Hani kendi köründen etkilenmiyor Omen. Bu da böyle bir bilgimizdi. Dostlar, size daha önce Killjoy'un Split'teki B'nin kutusu, yani Heaven tarafındaki kutunun arkasına bomba sokmayı göstermiştim. Bu da ona benzer bir taktik. Yine zor görülen, o hiç görünmüyordu da bu zor görülen, bu görülüyor yine. Bunu geliyorsunuz, şuraya bakarak sol tık atıyorsunuz ve bu burada kalıyor. Hani genellikle Icebox'ta ya buraya kurulur ya da daha açığa kurulur. Buraya kurduğunu farz edersek, buraya geldiğinde bunu patlatırsınız. O da hasar yemeye başlar. Yani aynı zamanda kutunun üstündeki de yiyor. Bir saniye. Şöyle göstereyim. Bir atayım. Kolay zaten atması. Yani atarsınız. Buradaki de hasar yiyor, buradaki de hasar yiyor. Yani bayağı etkili bir şey. Bomba. Nanosürüm. Bu taktiğimize böyle dostlar. Hemen son taktiğimize geçelim.